Mazda 6 2010 model. Bluetooth bağladık.
Think I'm gone.
Abi şöyle gösterelim. Araç biraz dağınık ama kusura bakmayın. Şuradan hem telefon konuşmamız var hem Bluetooth'umuz var. Hız sabitleme psa.com Ankara Şubesi Pratik Aksesuar. Ürünlerimiz garantili ve Türkiye içinde ücretsiz değişimi var. AUX ve Bluetooth beraber. Bası tizi açık mı bunun? Nasıl, beğendiniz mi?
Evet abi.
Evet, tekrar edelim. Telefon konuşmamız ve Bluetooth'umuz var. Mazda 2010 Mazda 6 kasaya Bluetooth ve mikrofon ekledik. Şu şekilde gösterelim. İyi günlerde güle güle kullanılsın.